Evet, tekrardan iyi akşamlar Haluk Bey.
İyi akşamlar.
Ödül töreni yapıldı ve 500.000 TL gibi bir para toplandı.
Evet.
Ahbap Derneği'ne bağışlanmak üzere neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ahbap Derneği'ne değil, Ahbap Derneği aracılığıyla yangınlarda sıkıntı çeken ve ihtiyaç sahipleri olan dostlarımıza, ailelerimize o para dağıtılacak. Mutlu olduk. Bir tablo satışı yapıldı ve çok mutlu olduk biz de.
Hı hı. İçeride de biraz gergin dolu anlar yaşandı galiba. Erkan Özerman sahnede ödül alırken Edis Bey galiba çıkış yapacakmış. O esnada Erkan Bey biraz tepki göstermiş.
Evet. Ya evet, biraz talihsiz bir durum oldu. Aslında Edis buraya gelirken de abi oradasın sen de ama bir uyuşma hissediyorum. Çünkü aşı oldum.
Hı hı.
Aşı olduğu için rahatsızlık hissediyorum. Gelirsin dedim, kalırsın, biraz oturur gidersin. O esnada sahnede konuşmalar devam ederken farkına varmadı çocuk. Ben Edis'i iyi tanıdığım için. Öyle bir tatsızlık oldu gibi ama öyle bir durum.
Erkan Bey biraz sert bir üslupla hani eleştirmiş, hani bir üstad varken bir duayen sahnede konuşma yapıyorken bırakıp gitmen doğru değil. Gençsin, öğreneceksin.
Hepimizin eksiklikleri vardır. Ben de, hepimiz yani hepimizin hataları olabilir. Ama hani Edis iyi niyetli, hani belki de hastalığından dolayı düşünemedi. Ben öyle görüyorum.
Peki Hande Hanım da tekneden indikten sonra hemen yan teknede bekarlığa veda yapan insanların yanına gitti. <laughs> Onlarla fotoğraf çekilmiş.
Aa, ne güzel. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Çok mutlu.
Bir ödül töreni çok farklı şeyler meydana getirdi.
Olsun, <laughs> olsun canlarım benim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ama en güzeli Ahbap'a 500 bin lira aracı.
500.000 TL gibi, evet.
Evet, evet, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler canlarım.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun. Evet, benim.
Gelelim bu geceye. Bu gece çok ünlü sanatçılar, çok önemli sanatçılar, çok önemli iş adamları, herkes ödül aldı.
Evet.
Ve bu arada da genç bir delikanlı çıktı. Delikanlıyı tanımadım. Çünkü televizyonda gördüğüm o şaşalı satış yok. Sanki yani ayıp olmasın diye bir yere giderken uğramış bir kıyafetle geldi. İçimden dedim ki bu Türkiye'nin en ünlüsüne rakip olarak gösterilen. Yani Türkiye'de bu da artık yani büyük star olacak ve büyük starların isimlerinin yanında adı geçiyordu.
Evet, Tarkan'la kıyaslanıyordu. Evet.
Televizyonda seyrettim dans edişi, şarkı söyleyişi, genç istikbal vaat eden bir insan. O gördüğümle sahnede gördüğüm insanın birbirine hiçbir benzerliği yok. Ve zaten şarkıcı olmak başka, star olmak başka. Star sahneye çıkarken giyimiyle, hareketiyle, jestleriyle halkı böyle eline alan insandır. Buna da bu kadar gençlerden de fazla bir şey beklememek lazım. Herhalde onlar da zaman içinde öğrenecekler, bunu bilecekler. Fakat bilmeleri icap eden bir şey var. Geldikleri yere seni bitir, almıyorsun şeyi.
Almıyorum değil. Benim kayıtta oldu. Şu an temizleme yapıyorum. Siz buyurun devam edin.
Sen kaydı alıyorsun değil mi?
Buradan alacağım. Evet.
Şimdi böylesine bir geceye davet edildiğin zaman senden evvel çıkan Ünlü bir sanatçı var. Tavrı tarzına bakarsın. Senden sonrakiler giyimlerine bakarsın. Her şeye dikkat edersin. Bu gençlerin fazla dikkati yok ama bu kadar dikkatsiz bir genci yani düşünemedim. Çünkü bu Türkiye'nin istikbaldeki en ünlü pop şarkıcısı diyorlar. Bir tek olay var. Ben Türkiye'nin ilk menajeriyim. Evinde oturan insanı bile çıkarıp Türkiye'nin bir numaralı şarkıcısı yaptım. Ve o zaman da bir şey söyledim herkese. Menajer lazım. Menajer size öğretir. Menajer ajans değildir. Türkiye'de kime menajer diyorlar biliyor musun? Yanında çanta taşıyana. Bir de telefon açıp da şu gün size müsait mi? Müsait, şu kadar para verirsen gelir. Buna ajans denir. Ajansla menajer arasındaki fark, menajerin en büyük görevi sanatçıyı yönetmesidir. Benim mesela o sanatçım olsaydı, yetiştirdiğim birisi olsaydı, imkan verdiğim birisi, söyleyeceğim bir şey var. Gittiği yere girerken çok dikkatli git. Ödüller